Fikir Turu'nun altı Mart iki bin yirmi dört tarihli Yerel Seçimler Ne Kadar Temsilde Adalet Sağlıyor başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Profesör Doktor Tanju Tosun, seslendiren Velican Demirel. Yerel seçimlere giderken gözden kaçan bir nokta var. İlgili mevzuatın tıpkı Ulusal Seçim Kanunu gibi ürettiği temsil adaletsizliği. Bu adaletsizliğin nasıl geliştiğine adım adım bakalım. Türkiye'nin idari sistemi içinde anayasal olarak tanımlanmış il özel idareleri, belediyeler ve köyler olmak üzere üç yerel yönetim türü mevcut. İl özel idareleri büyükşehir statüsünde olmayan elli bir ilde bulunuyor. Bu organların nasıl seçildiğine geçmeden önce ne iş yaptıklarına da bakmakta fayda var. Belediye meclisleri belediyenin karar organlarıdır. Borçlanmaya karar verilmesinden imar planlarının kabul edilmesine, belediye yatırımlarının yapılmasından mahalle kurulmasına kadar idari, mali, kentsel kararları alırlar. İl genel meclisleri ise il özel idarelerinin karar organları. Belediye meclislerine tanınan idari, mali, kentsel benzer görev ve yetkileri var. Bu yetkiler yatırım ve çalışma programlarını belirlemekten, belediye sınırları dışındaki alanların imar planlarını karara bağlamaya kadar uzuyor. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile birlikte gerek belediye meclis üyeliği, gerekse il genel meclis üyeliği seçimlerinde çoğunluk yönetiminden nispi temsile geçildi. Belediye başkanlığı seçimi ise çoğunluk yönetimiyle doğrudan doğruya halk tarafından seçilme esasına dayandırılmıştı. bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra ise durum değişti. İstikrarı koruma adına bazı değişiklikler yapıldı. İl Genel Meclisi ve Belediye Meclis üyelerinin seçim yöntemi. İl Genel Meclisi üyeliği ve Belediye Meclis üyeliği seçimlerinde onda birlik baraj uygulamalı nispi temsil sistemi getirildi. Yani bir seçim belgesinde yüzde onun altında oy alan partiler meclislerde temsil edilmemeye başlandı. Kontenjan adaylığı nedir? Temsil adaletsizliğini üreten bir diğer yönteme ilişkin sorun, meclis üyeliklerinde kontenjan adaylığı uygulaması. İlgili yasaya göre siyasi partiler belediye meclis üye sayısı dokuz ve on bir olan beldelerde bir, on beş olan beldelerde iki, yirmi beş ve otuz bir olan beldelerde üç, otuz yedi olan beldelerde dört, kırk beş olan beldelerde beş, elli beş olan beldelerde altı adet kontenjan adayı gösterirler. Yasalar bu kontenjan üyeliklerini o seçim bölgesinde en fazla oyu almış partiye veriyor. Böylece daha başlangıçta üye dağıtımının hesaplanmasında temsil adaletsizliği oluşuyor. Başka bir değişiklik de şu: bir seçim çevresinde kullanılan geçerli oylar önce yüzde ona bölünüyor. Buradan çıkan sayı her partinin oy miktarından çıkarılıyor. Partilerin kalan oy miktarları üzerinden nispi temsil sisteminin D'Hondt yöntemine göre partiler ya da bağımsız adaylar için dağıtım gerçekleştiriliyor.
Bir örnekle açıklayalım. Meclis üye dağılımını bir örnekle açıklamaya çalışalım. Bir seçim çevresinde geçerli oy yüz, partilerin oy miktarı A kırk, B yirmi beş, C yirmi, D on beş. Toplam meclis üye sayısı dokuz olsun. Yasalarımız gereği en çok oyu alan parti kontenjan üyeliğini alacak. Bu seçim bölgesi için kontenjan üye sayısı yasa gereği bir. Geriye kalan sekiz sandalye de doğal üyelik olarak adlandırılıyor. Önce geçerli oyun yüzde onu bulunuyor. Örneğimizde bu rakam on. Her partinin aldığı oydan on çıkaracağız. A partisi kırk oy almıştı, on çıkarıyoruz otuz. B partisi için bu rakam on beş, C için on, D için de beş. Ardından parti oylarını birden başlayarak ikiye, üçe, dörde bölüyoruz. Çıkan sonuçları büyükten küçüğe doğru sıralıyoruz. Bu işlemi bu seçim bölgesi kontenjan adayı hariç sekiz meclis üyesi çıkaracağı için ilk büyük sekiz sayı ortaya çıkıncaya kadar yapıyoruz. Bu rakamlar örneğimizde şöyle. A partisinden gelen otuzun bire bölünmesinden otuz, B partisinin bire bölünmesinden gelen on beş, A partisinin ikiye bölünmesinden gelen on beş, A partisinin üçe bölünmesinden gelen on, C partisinin bire bölünmesinden gelen on, B partisinin ikiye bölünmesinden gelen yedi buçuk, A partisinin dörde bölünmesinden gelen yedi buçuk, A partisinin beşe bölünmesinden gelen altı. Buna göre A partisi beş üyelik aldı, B partisi iki ve C partisi de bir. Bu rakamlar bir yanda dursun. Bir de kontenjan uygulaması var. Buna göre A partisi en fazla oyu aldığı için bu seçim bölgesinde de bir kontenjan olduğu için bir üyelik başlangıçta A partisine veriliyor. Meclis toplamda dokuz üyeydi. Kalan sekiz üyelik için bölme işlemi yapmış olduk. Kontenjan olmasaydı bölme işlemi sonucunda kalan sayılar en büyükten küçüğe ilk dokuz sayı olmak üzere sıralanacaktı. Son bölme işlemi sonucunda kalan sayı beş olacaktı. B, C ve D partileri bu sayıya yani beşe sahip olduğu için kura çekilecekti. Örneğimizde kura sonucu D partisi çıktı diyelim. Bu durumda bir üyelik D partisine verilecekti ve üye dağılımı A beş, B iki, C bir ve D bir olacak şekilde dağılacaktı. Sonuçta en az oyu alan parti kura sonucunda da olsa bir üyelik kazanacaktı. Kurada D partisi yerine B veya C partisi çıksaydı bu partilerden biri artı bir üyelik kazanmış olacaklardı. Bu yöntem, yerel demokrasinin beşiği olan meclislerde demokratik temsil açısından açık yaratan, temsil adaletsizliğine yol açan, özellikle yerel seçimlerde düşük oy alan partilerin meclislerde temsil edilmesini imkansızlaştıran bir düzenleme.
Temsil adaletsizliğinin görünümü. Meclis üyeliklerinin dağıtımında uygulanan yüzde on barajlı seçim yöntemi, tıpkı yüzde yedilik ulusal baraj gibi nispi temsilin özünü önemli ölçüde zayıflatıyor. Bu anlamda sistem çoğunluk sistemine yaklaşan bir yönteme dayanıyor. Oysa meclis üyeliklerinde D'Hondt sistemiyle getirilmek istenen amaç, oyların demokratik temsiline imkan vermesiydi. İşte anlatmaya çalıştığım bu düzenleme, yönetimde istikrar sağlamayı hedefliyor. Oysa seçim sisteminde demokratik temsil, yönetimde istikrarın oluşmasını engelleyici bir yaklaşım olmak zorunda değil. Düzenlemedeki asıl amaç, tabii ki ulusal parlamentoda olduğu gibi yerel meclislerde de istikrar adına farklı siyasi görüşlerin mümkün olduğu ölçüde sesini kısarak çoğulculuğu istikrar iddiasıyla zayıflatmak. En güçlü partiyi kayıran kontenjan adayı uygulaması. Bütün bunları şimdi gerçek bir örnekle toparlayayım. on dört Mayıs iki bin yirmi üç genel seçiminde Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde partilerin almış oldukları oylarla belediye meclis üyeliği oluşsaydı nasıl bir tablo olurdu, buna bakalım. Gölbaşı ilçesi Belediye Meclisi toplam üçü kontenjan üyeliği olmak üzere otuz bir üyeden oluşuyor. AK Parti ilçede birinci parti olduğu için daha başlangıçta üç kontenjan üyeliğini alıyor. Seçime katılan her partinin oyundan geçerli oyun yüzde onu dokuz nokta beş yüz yetmiş beş çıkarıldıktan sonra D'Hondt yöntemine göre bölme işlemi yapılıyor. Geçerli oyun yüzde onu dokuz nokta beş yüz yetmiş beş olup bu oyun altında oy alan partilerin oyları hesaplanmaya dahil edilmiyor. Bu durumda kalan yirmi sekiz üyelik için oylar önce bire, ikiye olmak üzere çıkarılacak üye sayısına kadar bölünüyor. Bölme işlemi sonucunda kalan sayılar büyükten küçüğe doğru yirmi sekiz üyeliğe kadar sıralanıyor. Örneğimizde bu sıralama sonucunda AK Parti on iki, C H P on bir, M H P iki, İYİ Parti üç üyelik elde ediyor. Fakat AK Parti birinci parti olduğu için bölme işlemi sonucundaki sıralamaya göre on iki olan üyeliğine üç kontenjan üyeliği eklenerek on beş üyelik elde ediyor. Bu durumda AK Parti üçü kontenjan olmak üzere toplam on beş, C H P on bir, İYİ Parti üç, M H P iki üyelik kazanıyor. Kontenjan uygulaması olmasaydı AK Parti on dört üyelikte kalacak, buna karşılık C H P bir fazla üyelik elde ederek on iki üyeliğe ulaşacaktı. Görüldüğü gibi C H P kontenjan uygulaması nedeniyle bir üyelik az elde ederken bu üyelik AK Parti'ye geçmekte, M H P ve İYİ Parti'nin üye sayısı değişmeyecekti. Yerel demokrasi açığı. Geçerli oyun yüzde onunun partilerin oyundan çıkarılması sonucunda üyelik hesaplamasına gidildiği için hesaplamaya başlamadan önce dört parti dışında seçime katılan diğer partiler ve bağımsız adayların tümü hesaplama dışı kalıyor. Bunun nedeni örnekte de görüldüğü gibi yasa gereği geçerli oyun yüzde onunun altında oya sahip olmaları.
Üyelik dağıtımına dahil edilmeyen toplam on dört bin üç yüz otuz altı oy, geçerli oyların yüzde on dört virgül dokuzunun dikkate alınmaması anlamına gelir ki bu durum çok net bir temsil adaletsizliğine yol açıyor. Dolayısıyla mevcut yerel yönetimler seçim sistemindeki üyeliklerin dağıtım yöntemi kontenjan uygulamasıyla birlikte ürettiği çifte temsil adaletsizliği nedeniyle küçük partiler sistem dışı bırakılıyor ve yerel demokrasi açığı üretiliyor. Oysaki yerel meclisler demokratik politik kültürün gelişmesinde müzakere ve uzlaşmaya temel oluşturacak potansiyele sahip. Bunun için seçime katılan partilerin elde ettikleri oyların maksimum temsiline dayanan bir seçim yöntemi tasarımına ihtiyaç var. Bunun ilk adımı yasadaki kontenjan uygulamasının ve meclis üye dağılımında yüzde onluk baraj uygulamasının kaldırılması. Çünkü ne kadar adil temsil, o ölçüde yerelde demokrasinin güçlendirilmesi mümkün. Güçlenecek yerel demokrasi ise yerelde müzakere ve uzlaşı ile demokrasinin kalitesini yükselteceği de çok açık.